Yayınlanmış. Oo.
Dreaming in the dark, we are not.
Sahneyi bekleyeyim. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, göt etme beni 2, 1, göt etme beni 0. Hah, hoş geldin kardeşim.
Oh my God, this is slimy underneath.
Oğlum zemini görmediğiniz yerde gezmeyin ya. Al amına koyayım işte gitti.
Ananı arıyorum.
<laughs>
Ananı arıyorum.
Adam mamaya indi <laughs> orada. Nasıl bir boşluksa o. Ya geçen bir video izledim, çok üzüldüm lan. Buz kütlesinin üzerinde altı su açmışlar. Kadın suya atlıyor, çıkamıyor bir daha. Çocukları orada, herkes orada, kocası orada, arkasına atlıyorlar ama yok. Ve hala bulunamamış. Aklıma geldi bir an, Instagram'da gördüm. Atlıyor ve yok oluyor oğlum. Çok enteresan ya. Ama atladığı açı belli böyle. Sağda duran adamın altından gidiyor belli. Ama yok.
Go that way. Oh my God, that's cold. The bike went head over end. It.
Bu Türkiye'de değil, bu karma galiba.
Recule,
You got that motherfucker.
y'a quoi?
Yani come here.
Pourquoi vous me collez comme ça? Je sais pas, je
Mustafa Sandal mı lan o?
vous double, vous accélérez.
Mais je t'ai même pas vu.
Ah, bah, je savais pas.
On était en train de discuter, t'étais en ligne droite, on est motards tous les deux, on sait ce que c'est.
Attention, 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 madame. Attention. Oh putain de merde. Oh la voiture.
Ne oldu oğlum?
On était en train de discuter, t'étais en ligne droite, on est motards tous les deux, on sait ce
Attention, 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 madame. Attention. Oh putain de merde.
Ay.
Oh la voiture.
Mais ça va pas, Will?
<laughs> Kadın ona yükseliyor.
On était...
Oğlum kadını öldürüyordu lan. Dört yol ağzı korkusu.
Geçmiş olsun. Her yere sansür koymuşsunuz be oğlum.
Don't pass by me like that. Don't pass by me like that. Go around next time.
Abi niye her şeye sansür koydunuz ya? Bir şey söyleyeceğim. Düşme anı da mı artık şey sayılıyor? Ne bileyim işte böyle kan gibi.
Hey, bro.
Ulan öndeki arabayla ilgili sandım. Yanda home ev şey varmış. Sokakta yaşayan biri varmış.
Hey, Cardo, music off. That's $15, bro. That's all the cash I got. Go get something to eat or whatever, you know? All right, brother. Have a good day.
Alt yazı nasıl?
Hey, Cardo, music on.
Tövbe yarabbim ya. <laughs> Allah Allah. Hala duygusal müzik devam ediyor ama. Montajer ilk günlerin gibi lan.
Gago, nasusunog.
Ne oluyor lan orada? Oğlum alev alır lan, yakın durmayın öyle, yakın durmayın.
Kailangan maanuhan ng ano, ng... Ay! Hindi yan sasabog. Kaninong motor yan? Umano na yung gas.
Hala kum atıyor amına koyayım.
Hindi, ito yata motor niya yun.
Elindeki kum söndürür mü lan onu?
Walang fire extinguisher.
İzlemiş abi, izlemiş. Oğlum çok düz mantık bir şey yani. Duman çıkaran arabaya, motora, taşıda herhangi bir şey yaklaşılmaz amına koyayım. Niye yaklaşılmaz? Bunun için. Baba bak. Kuşaya mı atıyor sanki?
Nasunog yung motor niya, yung gasolina.
Su mu döksün? Oğlum miktarından bahsediyorum. Avuç içi kadar kum atıyor diyorum ya. Her şeyi bir bok söylüyorsunuz be. Avuç içi kadar kumla yanan benzin nasıl sönsün amına koyayım?
Ayun dapat. Wala, ayaw talaga. Ang dami ng ano, no? Yung motor niya, labay na, tubig, alis yan.
Ne yangın söndürücü ki bak hala orada takılıyor bak. Patlayacak ya.
Oh shit. Oh. Whoa, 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 hey.
Nasıl
You okay?
My fucking ankle, bro. Get this hand.
Come here.
<laughs> Ya abi o kas ne ya?
I need a shoulder.
Here, I got you.
<laughs> Kaza izliyoruz gülüyoruz abi, nasıl bir iş ya? Adam öldü orada oğlum, yanına git.
Hey, you're good? Look at me. I gotta make sure you're good, all right? Look at me. Look at me. Do you know where you are?
I got EMS on the way. Just stay put.
All right.
Were you on the bike or?
Yeah, he hit me.
Okay. Cool. Yeah, you're crossing the street against the.
He just came out of nowhere.
Aa! Adam gitti amına koyayım.
Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Ya oğlum kısa yoldan gidiyordur belki. Oy bu da çok tehlikeli iş yapıyor ha. Bir şey olmamıştır ona ya. Dümdüz yol.
Go!
Az siktir.
Bro, you all right? Bro.
Önüne bak lan, düşeceksin amına koyayım.
We are.
Yani bok gibi videoymuş ya. Bok gibi demeyeyim de şey sansür izledik ya. E ama çaycı... Ha, abi bak. Tamp'ta bildiğin polis arması var bizim. Polis geldi falan yazıyor. Garip bir videoydu. Can